Samsun Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından il genelinde Huzur elli beş iki asayiş uygulaması gerçekleştirildi. yedi yüz polisin katıldığı uygulamada sekiz bin altı yüz seksen üç kişinin G B T'si sorgulandı. bin dört yüz altmış altı araç arandı, iki yüz altmış dokuz iş yeri denetlendi. Uygulamada çeşitli suçlardan arama kaydı bulunan on iki kişi ile üç şüpheli gözaltına alındı.
Hemen hızlı bir şekilde kimlikleri alalım ya. G B T el- şeydeyken.
Kimlikleri alalım önce.
Arkadaşlar e, iyi akşamlar cümleden. Herkes otursun. Oturun beyler, oturun. Asayiş kontrolü var. Oturun. Oturun arkadaşlar. Asayiş kontrolü var. Kimliklerinizi çıkartın. Kimliklerinizi çıkartın. Bir kimlik kontrolü yapacağız.
Uygulama kapsamında on araç trafikten men edilirken araç sürücülerine toplamda yirmi dokuz bin üç yüz yetmiş lira trafik cezası kesildi. Ayrıca dört kişiye Kabahatler Kanunu'nda muhalefet suçundan işlem yapıldı. Araç ve iş yeri aramalarında ise on gram esrar, iki kuru sıkı tabanca ve iki bıçak ele geçirildi.